Sevgili arkafontv izleyicileri, emekliye yapılan son zammı Sakarya halkına sorduk. Bakalım hangi cevapları aldık? Emekliye yapılan zamla alakalı neler söyler?
Ah tam da bak yere al işte. Bak şimdi küfür ede de geliyoruz yani vallahi. İşçi emeklisini ezdi. Memura verdi. İşçi emeklisine vermedi. Sandıkta biz de vermeyeceğiz. Bir kuruş bak hani 2005'te tamamladı ya. Bana normal enflasyon verse belki benim maaşım 4000 lira olacak. Bir kuruş zam yapmış oldu bana. Adalet mi bu şimdi? Bu elimi keserim bir daha oy verirsem. Şu elimi.
Emekliye yapılan zamla ilgili ne söyleyeceksin?
Yeter ne kadar yapacaktı zam? Ne kadar yapılacaktı? Beni paylaşabilirsiniz. Ben AK Partili değilim. Hiç de sevmem ama herkeste para, huzur, mutluluk var. Ben inşaatta çalışırım, 500 milyarlık araba binerim. Evim, yerim, yurdum, her şeyim var. Ben bunu AK Parti döneminde yaptım. Şey döneminde yaptım yok. CHP bilmem kim döneminde. Bayrak dalgalandığı sürece sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Diğer işler o ayak işleri. Bak adam bulamayız çalıştım ha.
Ha, İş mi beğenmiyorlar?
İş beğenmiyorlar. Bak ha 300 bin lira yom veriyor. Bak ha bunlar 10 sene önce ayakkabı alamazdı. Bugün 3 milyonluk araba biniyorlar. Yapsat yapıyorlar. 5 kardeş çalışıyorlar. 300 bin lira yom adam bulamaylar. Ben aynı öyle yomiyeci adam bulamıyorum. İş yok. Nerede yok? Kim de diyor onu?
Öyle diyorlar. Biz öyle duyduk.
Kim diyor? Duyan şeyliğinden diyor nedir? Geri zekalı gibi insanlar yani başka bir şey değil.
Ay onu bana dokunma hiç. Çok dertliyiz. Yüzde otuz yedi enflasyon var. Yüzde yirmi beş iki buçuk zam veriyor. Verirken o gece aldı hepsini kızım neyini konuşayım ya. Allah'a emanet olun kızım. Hadi.
Vallahi Allah bereket versin diyeceğim. Güzel fena değil. Ee, daha bir şey elimize geçmedi ama geçeceğini umuyorum. İyi olacağını umuyorum. Memleketimiz için hayırlı olsun diyorum.
Elektriğe, doğalgaza verilen zamlar şu anda benim verdiğim emekli maaşı sıfırda, sıfıra kaldı. Bu kadar basit.
Ana emekliye yapılan zamı hiç sorma yandık. Yüzde yirmi beş en küçük, en küçük şey o yani zam zam mı? Değil. Bu kadar enflasyona göre değil.
O orantısız güç, orantısız. Yani orantısız. Yani zamlar falan zamlar. Öbür zam da orantısız mesela. Market zamları. Emekli zamları da orantısız. Bu denge değil. Dengeyi sağlayamadılar. Bunu sağ